İnsülin direnci vücutta insülin hormonunun artmasına bağlı olarak hücrelerimizdeki insülin alıcıların sayısının azalması sonucu ortaya çıkan bir tablodur ve mutlaka hekim gözetiminde tanısının konulması gerekir. İnsülin direnci tanısı alan bireylerin ilaç tedavileri almaları gerekmektedir. İnsülin direncinin kırılmak adına yapabileceğimiz ancak bir takım uygulamalarımız da var. Bunlardan birincisi ve önemli olan bir silahımız mutlaka egzersiz yapmak. Egzersiz öncelikle kanımızdaki şekeri insülin hormonuna gerek kalmaksızın harcayabilmemizi sağladığı için insülin seviyelerimizin düşmesine sebep olacak. Böylelikle de insülin direncini kırmış olacağız aslında. Bunun yanı sıra beslenme alışkanlıklarında da bir takım değişiklikler yapmak gerekecektir. Besin tercihlerimizde karbonhidrat içerikli yiyeceklerin tercihinde mutlaka glisemik indeksi ve glisemik yükü düşük olan besinlerin tercih edilmesi gerekir. Glisemik indeksi ve glisemik yükü düşük olan besinler kan şekerimizin hızlı yükselmesini önleyerek insülin direncinin kırılmasında püf noktadır. Mutlaka bireylerin beslenme alışkanlıklarında sık öğün tüketimi alışkanlığını edinmeleri gerekir. Daha sık öğünler tükettiğimiz zaman daha az karbonhidrat almış olacağız her bir öğünde ve buna bağlı olarak da o öğünün sonucunda kan şekerimizin yükselmesi azalacak ve de insülin hormonumuz da buna bağlı olarak daha az yükselecektir ki bu da yine insülin direncinin kırılması için önemli bir noktadır. Bir takım baharatlardan destek almak mümkündür. Tarçın gibi, zencefil gibi, kişniş gibi baharatların tüketimi yine insülin direncinin kırmasında destek sağlayıcı olabilirler. Bunun yanı sıra koenzim Q10'in alınması da yine insülin direncini kırma noktasında destek sağlayıcı olabilir.